Geçtiğimiz hafta basın toplantımızdan sonra 18 Mart programı gerçekleşti biliyorsunuz. Çanakkale Zaferi'nin, Deniz Zaferi'nin yıl dönümüydü. Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümü münasebetiyle ilimizde de çeşitli etkinliklerle Çanakkale kahramanlarını andık. Onların ruhuna Mevlid-i Şerifler okundu ve onların adına dualar edildi. Ve aynı gün akşamı valiliğimiz tarafından şehit ailelerimize ve gazi kardeşlerimizin katıldığı bir iftar programı düzenlendi. İlimizde bulunan bir termal otelde. Bu iftar programında hepimizi üzen, hepimizin vicdanını yaralayan olaylar yaşandı. Gerçekten tasvip etmediğimiz, yaşanmasından hayatta mutlu olmayacağımız gibi üzüntü duyduğumuz olaylar yaşandı. Bu olaylar toplum içerisinde de çok büyük bir tepkiyle karşılandı. Şehit ve Gaziler Derneği Afyon Şube Başkanı Sayın İsmail Kumartaşlı üzerinde inanılmaz bir şekilde toplum içerisinde sanki suç ve çıbanbaşıymış gibi bir algı oluşturularak kendisine haksız bir saldırıya maruz kaldı. Burada Şehit ve Gaziler Derneği Başkanımız Sayın Kumartaşlı'ya yapılanları doğru bulmadığımı ifade ediyorum. Şimdi o salonda hiçbir şekilde hiçbir kardeşimin, hiçbir Türk vatandaşının, hiçbir şehit yakınının ve gazinin böyle bir olayın yapılmasını arzu edeceğini, planlayacağını, bu işten memnuniyet duyacağını zannetmiyorum. Hele hele bir Türk, hele hele bir Müslüman Türk insanı böyle bir şeyden asla mutlu olmaz. Üzüntü duyarız. Devletimizin en üst makamı olan valilik makamının düzenlemiş olduğu şehit yakınlarımıza ve gazilerimize düzenlenen bir iftarda böylesine tatsız olayların yaşanmasını herkes suçlu ve sorumlusu olarak kendisinde aramalıdır. Şimdi orada şehit babamız Süleyman Üye'nin haklı ve içinden son yaşananlar 25 Ekim tarihinden sonra ülkemizde olağanüstü bir günlere girdik. Ve bu 25 Ekim tarihinden bu tarafa şehit yakınlarımız ve gazilerimize hiçbir şey sormadan onların adına kararlar alınıyor. Onların adına kararlar veriliyor. Onların ailelerinden evlatlarının canını, kanını kastedenlerin umut hakkı konuşuluyor. Affı konuşuluyor, onların önderliği konuşuluyor, sayınlığı konuşuluyor, beyefendiliği konuşuluyor, konuşuluyor da konuşuluyor. Bu olaylar şehit ailelerimizi ve gazilerimizi çok derinden yaralıyor. İçten yaralıyor. İnanın bana, onların yeniden örtülmüş olan yaralarını tekrar depreştiriyor. Bu tür olaylar birlik beraberliğimize zarar veriyor değerli basın mensupları. Bir kere orada Terörist başına beyefendi deme cüretini gösteren bir milletvekiline şehit babamızın göstermiş olduğu tepkiyi başka mecralara çekmek ahlaksızlıktır. Bunun altını çiziyorum. Ahlaksızlıktır. Hiç kimse evlat acısı yaşamamış ve vatan ve millet uğruna evladını feda etmiş bir babanın haklı tepkisini başka mecralara çekerek provokatörlükle suçlamak bu ülkenin birliğine, beraberliğine karşı, bu toprakların bölünmez bütünlüğüne karşı evladını şehit vermiş bir babaya hiçbir kimsenin böyle bir ithamda bulunması kabul edilir bir durum değildir. Herkes aklını başına alacak. Değerli basın mensupları, herkes aklını başına alacak. Evlat acısı yaşamayan bir kimse onun ne hissettiğini bilemez. Kusura bakmayacaklar. Bu vatan için, bu devlet için, bu milletin birlik ve beraberliği ve bütünlüğü için evladını vermiş, ayağını kaybetmiş, gözünü kaybetmiş, duyu organını kaybetmiş, uzuvlarını kaybetmiş, daha ötesi aklını sıyırmış gazilerimiz adına hiç kimse bu yaptığını hafife alarak bugünkü 50 yıldır Türk milletine kan kusturan terör örgütlerinin legalleşmesi üzerine adım atanlar o şehit babasına saygı duyacaklar, saygı. Eleştiri ne demek yahu? Herkes kendinden arayacak suçu. Beyefendi dediniz. Yanınızda iki tane genel başkan yardımcısı ve meclis grup başkanınızın yanında Milliyetçi Hareket Partisi'nin genel merkez yöneticilerinin yanında terör örgütünün siyasi uzantısı olan partinin öncüleri adeta İmralı posta güvercinleri çıktı 10 defa sayın dedi önünüzde. O gün oldu, o olaylar o gün oldu. Ve o sayın diyenlerin huzurunda bir şey diye huzurunuzda sayın diyenlere iki kelam edemezken burada şehit babamızın haklı tepkisine nasıl bir saldırıdır? Onları savunanlara da saldırdılar. Onları savunanlara, şehit babasını ve Gaziler ve Şehitler Derneği Başkanı'nı savunanlara da saldırdılar. Sosyal medya hesaplarından, troll hesaplarından, gazetelerimizin yapmış olduğu haberlerin internet sayfasının altındaki yorumlara bakıyorum. Ya Türklüğümden, Müslümanlığımdan utanıyorum. Nasıl bir yorum yapılıyor? Hele bir tanesi Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkan Yardımcısı. Afyonkarahisar'ın rantını yiyor. İş adamı statüsü kazandırmış kendine. Kartvizit yapmış MHP İl Başkan Yardımcısıyım diye. Allah'ın Kilis'inden gelmiş Afyonkarahisar'da şehit ve gazilerimize yapılan haksızlığı eleştiren İYİ Parti İl Başkanı Muhammed Mısırlıoğlu'nun haberinin altına yok salya saçanlar, şunu yapanlar. Haddini bil, haddini! Sen kimsin?
Sen kimsin? Yüreğin yetiyorsa çıkarsın karşıma. Her şeyi tartışırız. Gazetelerin sayfalarının altındaki yorumlara, klavye delikanlılığına babuş bırakacak bir adam yok senin karşında. Buradayım ve dimdik ayaktayım. Her zaman da şehit ailelerinin, gazilerimizin yanındayım. Kim ne yapıyorsa da yapsın, ben buradayım. Haddinizi aşmayacaksınız. Özrünüz kabahatinizden büyük. Utanacaksınız biraz. Utanma duygunuz varsa Türkiye'nin her tarafını terörsüz Türkiye diyerek girdiğiniz bu meczup olayda Türkiye'nin her tarafını terör olaylarının cirit attığı meydanlara çevirdiniz. Hani terörsüz Türkiye'ydi? Türkiye'nin gözde şehirleri, büyük şehirleri ve Doğu ve Güneydoğu'daki illerimiz tamamının meydanlarına terör örgütünün posterlerini astırdınız. Terör örgütünün paçavralarını astırdınız. Mutlu musunuz? Ben salya saçıyordum. Terör örgütünün lideri denilen köpek o meydanlarda videosu yayınlandı. Kimin salya saçtığını görüyoruz. Saçtıranları da görüyoruz ve not ediyoruz. Onlara bu cesareti verenleri de görüyoruz. Böylesine olağanüstü bir dönemden geçiyoruz. Hassas bir dönemden geçiyoruz. Şehit aileleri ve gaziler 86 milyonun hepsinin evladıdır. Hepsinin ailesidir. Hepimizin bir parçasıdır. Onlara karşı herkes maksimum seviyede saygı göstermek zorundayız. Kimse kusura bakmasın. O açıdan burada bizimle ilgili de bir şey söylerken aynaya bakacaksınız önce. Kendinizi görüyorsunuz söylediğiniz her sözde o aynada kendinizi görüyorsunuz. MHP liderinin yapmış olduğu açıklamadan sonra Türkiye'nin her yerinde bu adamlar cesarete geldiler. Yarın Afyonkarahisar'da da her yeri bu terör örgütünün paçavralarıyla donatırlarsa ne yapacaksınız? Terörsüz Türkiye'de hani? Terörü legalleştirdiniz, içimize soktunuz. Terörsüz Türkiye nidalarıyla. Milletin aklıyla alay ediyorlar değerli basın mensupları. Milletin aklıyla alay ediyorlar. Allah akıl izan versin bunlara. İlimizde Sağlık Bakanlığı'yla ilgili gün geçmiyor ki bir spekülasyon duymayalım. Ben ilimiz adına söylüyorum. Muhtemelen Türkiye genelinde de böyledir. Sandıklı'yla başlayıp Çay Devlet Hastanesi'nde İl Genel Meclis üyelerinin ikinci el bir göz muayene cihazının başında bayramlık çocuklar gibi fotoğraf çekinmelerini sağlayan taklacı bir müdür vardı orada. Aynı şekilde Sandıklı'da da bir taklacı başhekim ve oradaki cerrahi doktoru. Bunların hepsi taklacılar tarafından organize edilip Hasan Aslan'ın danışmanı aracılığıyla da görevleri tayin edilip Afyon'un her yerinde kendilerine göre bir Sağlık Bakanı atamışlar. Afyon merkeze de Mehmet Ali Tekik diye bir adamı atamışlar. Güya bu adam Afyon merkezde Sağlık Bakanlığı'ndan sorumlu Sağlık İşleri Başkanıymış. Mehmet Ali Tekik kardeşimizin haberi olmadan Afyon'daki sağlık birimleri üzerinde, devlet hastanesinde de tıp fakültesinde de diğer ilçelerin sağlıkla ilgili alanlarında kuş uçmuyormuş. Oradaki bütün adamların liyakatına, kariyerine, meslek branşına bakmadan bu arkadaş partide hazırladıkları listeyi hastane yönetimlerine götürüp orada kendi de bir Sağlık Bakanı edasıyla varıp bunu yapar mısınız deme cüretinde bile bulunmuyor. Lütfetmiyor. Bunlar diyor aldığımız kararlara göre görevleri belli olan insanlar, bunları bu görevlere getireceksiniz. Bu görevlerden de alacaksınız diyor. Ve bu insanları sorgusuz sualsiz kendilerine göre dizayn ediyorlar. Dizayn etme standart şeyi neymiş bunlardaki kriteri? Ben onu da açıklayayım size. Şimdi muhalefet partilerinin milletvekilleri, muhalefet partinin belediye başkanlarının yapmış olduğu haberlerin veya gazetelerde çıkan haberlerin altına beğeni koyan, yorum koyan, efendim sosyal medya hesaplarını beğenen kişilerin bu şekilde kriterlerle kriterlendiriliyormuş. AK Parti il binasında o insanlar kara listeye giriyormuş. Bu Muhammed Mısırlıoğlu'nu beğendi. Bu Burcu Köksal'ı beğendi. Efendime söyleyeyim, bu Hakan Şeref Olgun'un paylaşımına yorum yapmış, övmüş. Bu adam nasıl burada durur? Bunlara dünyayı dar etmek boynumuzun borcu. Sayın Valimiz, Sağlık İl Müdürümüz Sayın Korkmaz, Başhekimler Mehmet Duran ve Ahmet Bey, biri Afsun'un biri <coughs> Devlet Hastanesi'nin. Bunların da üstünde bir oluşummuş bu arkadaş. Şimdi buradan ben soruyorum. Başta Hasan Aslan'a, bu danışmanın senin ne işe yarar? Danışmanın neyle meşgul? Yani ne danışıyorsun sen bu danışmanına? Bu Oktay'ın marifetleri neler var başka? Sayın Aslan, bunu bir açıkla. Bu Oktay gerçekten söylüyorum seni yanlış bilgilendiriyor gibi geliyor bana. Oktay'la ilgili iyi düşün, bir daha karar ver.
Bak bu seni çıkmaz sokağa götürüyor. Afyonkarahisar'da 2 yıllık milletvekilisin. Ben 2 yıldır seni eleştirmekten imtina ettim. Sürekli sana yeni milletvekilidir, ilimiz adına iktidar partisinde görev yapıyordur, doktordur, akademiktir. En azından alaylıdır. İlimiz adına faydası olur, faydalı hizmetlere vesile olur diye düşünmüştüm. Ancak sen öyle bir danışman buldun ki kendine, Afyon'da kripto bir adamı kendine danışman yaptın. Şimdi bu danışmanın aracılığıyla Afyon'daki sağlık kuruluşlarında çalışan herkes cadı avına çıkılmış gibi cadı avında avlanıyorlar. Sen buna nasıl müsamaha gösterirsin? Sen buna nasıl müsaade edersin Sayın Aslan? Sen nasıl bunlara müsaade edersin? Bak ben söylüyorum, uyarıyorum seni. Sandıklı'da başladı, kırıldı kalem. Afyon merkezde kopacak fren. Çayda gitti aldı başını gidiyor gümbür gümbür her şey. Bak bu işler Emirdağ'sı Bolvadin'i zincirleme patlar, bu sağlık işi hiçbir şeye benzemez. Milletin sağlığıyla ilgili bir durumda şu siyaseten görevlendirdiğin herkesi milletin üzerinden elini çektir. Sağlık çalışanlarının üzerinden elini çektir. Sayın Aslan, böyle hizmet olmaz, böyle sağlıklı bir hizmet de alamaz Afyonkarahisarlı. Adam korkarak hiçbir şey yapamaz. Siyasilerden korkarak bir cerrah veya bir doktor, bir tabip tedavi edebilir mi bir muhalefet partiliyi? Korkusundan adam ilgilenemez ya. Tansiyonunu ölçemez. Ne yapıyorsun Sayın Aslan? Allah aşkına kendine gel. Kimdir bu Mehmet Ali Tekik? Ne Sağlık Bakanı ya? Ne ilin ne Sağlık Bakanı olurmuş ya? Ne çıkarıyorsunuz siz kendi kendinize ya? Biz bilmiyoruz. Devir aldığınızda ülkeyi bizim mi haberimiz yok AK Parti olarak? Burası Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin devleti değil burası. Kendinize gelin ya. Aklınızı başınıza alın. Çekin şu sağlık sisteminden elinizi ayağınızı. Ve özellikle danışmanına dikkat et. Tekrar altını çiziyorum. Ve bu konuda seni iyi yönlendirmediğini, yanlış yönlendirdiğini düşünüyorum. Ülkemizde çok anormal ve olağanüstü günlerden geçiyoruz. Ve böylesi günlerde hepimiz toplum olarak bir tedirginlik ve de bir belirsizlikle karşı karşıyayız. Böylesi bir dönemde her zamankinden daha çok birlik beraberliğe ihtiyacımız var. Her zamankinden daha çok sağduyuya ihtiyacımız var. Her zamankinden daha çok kendi içimizde kardeşlik hukukumuza zarar vermeden yaşamaya ihtiyacımız var.